Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle çok farklı bir yöntemle harika bir içli kete tarifimi paylaştım. Şöyle tarifimin son halini sizinle videoma geçmeden önce daha yakından paylaşmak istedim. Bakar mısınız sevgili arkadaşlarım, ketelerimizin görüntüsünün güzelliğini, lezzetini hiç söylemiyorum. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine iki su bardağı ılık sütü, üzerine bir su bardağı ılık suyu ve bir buçuk paket kuru mayayı, şöyle dört tatlı kaşığı toz şekerini de ilave ettikten sonra o kuru maya ile toz şekeri buluşturalım. Ee, şöyle şekerler eriyene kadar mutlaka karıştıralım. Sevgili arkadaşlarım, suyu ve sütü mutlaka ılık kullanın ama kesinlikle kaynar olmasın. Eğer soğuk olursa e, hamurunuz daha uzun bir sürede mayalanır ama kaynar olursa mayanın aktifliği gider ve böylece istediğiniz sonucu alamazsınız. Evet, bu tarifimde iki adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın beyazını hamuru için kullanıyorum. Sarısını ise yüzeyi için ayırdım. Daha sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağını da ilave ettikten sonra kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Unun bir miktarını ilave ettikten sonra üzerine iki tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum sevgili arkadaşlarım. Her tarifimde mutlaka söylüyorum. Tuzu damak zevkinize göre azaltabilir, çoğaltabilirsiniz ama unu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edin. Yumurtanın küçüklüğünden, büyüklüğünden veya unun markasından miktarı değişebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Evet, bu tarifimde sekiz su bardağı un kullandım sevgili arkadaşlarım. Ben iki ölçü olacak şekilde e, keteler hazırladım. İsterseniz katıyla azaltabilir, katıyla çoğaltabilirsiniz. Sizden ricam bütün malzemeleri katıyla azaltın veya katıyla çoğaltın. Sadece unu azaltıp çoğaltmayın. Evet sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi hamurumuzun kıvamı yumuşacık, hatta böyle birazcık ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Ee, tekrar tekrar eğer elinize yapışıyorsa tekrar tekrar un ilave edip hamurunuzu kesinlikle katılaştırmayın. İsterseniz elinizi yıkayın, tekrardan yoğurmaya devam edin veya mutlaka e, o kullandığımız bardağın dibinde sıvı yağ kalır. E, sıvı yağ ile böyle çok kolay bir şekilde hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde hamurumu toparladıktan sonra üzerine hava almayacak bir şekilde kapatıyorum ve otuz dakika kadar mayalanmaya bıraktım. Ben de ketelerimin iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Şöyle uygun bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı yani elli gram kadar margarini alıyorum. Üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağını aldım. E, dilerseniz margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. Evet, margarin eridikten sonra iki su bardağı unu da ilave ediyorum. Ve böyle unun rengi değişene kadar kısa bir süre kavuruyorum. Mutlaka e, biraz rengi değişene kadar kavurun sevgili arkadaşlarım. E, un kokmaması için bu da çok önemli.
Şöyle üzerine ben aşağı yukarı bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave ettim. Ee, seviyorsanız eğer tuz yerine şeker de kullanabilirsiniz. Hatta yine damak zevkinize göre iç harcının içerisine dilerseniz birazcık ceviz içi de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli olur. Evet, otuz dakikanın sonunda görmüş olduğunuz gibi e, hamurumuz da çok güzel bir şekilde mayalandı. İlk önce şöyle hamurun mayasını alıyorum. Bu işlem de bence çok önemli sevgili arkadaşlarım. E, kete veya poğaça ne hazırlıyorsanız piştikten sonra hem o gereksiz kabarcıklar olmasın hem de e, hazırlamış olduğumuz ürünler maya kokmaması için mutlaka bu şekilde hamurunuzun mayasını alın. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurumu tezgahın üzerine aldım. E, hamur çok yumuşak olduğu için böyle birazcık e, un serpiştirdim. Ve hamuru gelişi güzel keseceğim. E, eşit olacak şekilde altı adet bezeler hazırlayacağım. Dediğim gibi sevgili arkadaşlarım, iki ölçü kete hazırladığım için böyle üçer üçer olacak şekilde üst üste yerleştireceğim. Yani üç hamurumuz, üç bezemiz bir tepsi olacak. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, aşağı yukarı bu büyüklükte bezelerimi alıyorum. Ondan ona ilave ederek eşit olacak şekilde bezelerimi ayarlıyorum. Daha sonra bezelerimi tepsinin içerisine aldım. Üzerini kapattım. Bir sekiz on dakika kadar dinlendiriyorum. Böylece bezeleri açmamız, büyütmemiz daha kolay olacak. Bezelerin altını üstünde böyle birazcık unlarsak hiç yapışma ihtimali olmaz. Daha iyi olur bizim için. Dediğim gibi hamur çok yumuşak olduğu için çok hızlı bir şekilde de mayalanıyor. Yapışma olabilir. Evet, hamurlarım dinlenirken ben de ara katlarına sürmek için şöyle iki yüz elli gram kadar tereyağımı erittim. İçerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Tereyağı böyle çok lezzetli olması için, sıvı yağ ise hiç kullanmasanız da olur sıvı yağ, ama sıvı yağ kullanırsanız biraz daha katı belirgin oluyor. Daha e, çıtır bir lezzet veriyor. Evet, dinlenen bezelerden böyle ilk aldığım bezeden açmaya başlıyorum. Birazcık unlu bir şekilde bezelerinizi açabilirsiniz. Çünkü toplamda altı adet beze vardı. Ben hepsini açacağım, hepsini büyüteceğim. Daha sonra şekil vermeye geçeceğim. Bu şekilde inanın çok daha kolay oluyor. Evet sevgili arkadaşlarım, bakar mısınız? Hamurun kıvamı o kadar güzel oldu ki çok kolay bir şekilde hiç beni yormadan hamurumuz açılıyor. Hamuru açarken de özellikle elinizi hamurun kenarına bastırmaya özen gösterin. Bakın tam ortasına fazla bastırmıyorum ama e, çünkü bu işlemi yaparken genelde hamurlarımızın ortası ince, kenarı kalın o kalabiliyor. Evet, son olarak hamuru büyüttükten sonra bu şekilde de oklava ile üzerine bastırırsanız eğer her tarafı aynı incelikte veya kalınlıkta olur. Evet, bütün hamurlarımı açtıktan sonra yine ilk açtığım hamuru aldım.
Üzerine şöyle belli bir miktarda e, tereyağı süreceğim. Daha az veya daha fazla sosunu daha az veya daha fazla kullanabilirsiniz. Yani çok seviyorsanız biraz daha çoğaltabilirsiniz. Hatta eğer tahin seviyorsanız bu tereyağın içerisine birazcık da tahin ilave edebilirsiniz. Eğer seviyorsanız e, damak zevkinize göre ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Evet, tereyağını hamurumun her tarafına sürdükten sonra içerisine e, iç harcını serpiyorum. Her katına bu şekilde görmüş olduğunuz gibi iç harcını serpeceğim. İç harcını daha fazla veya daha e, az da kullanabilirsiniz. Ama bu ölçüde hazırlarsınız. Tam iki tepsiye de tam olarak yetti. Ee, şöyle ikinci hamurumu da tekrar üzerine serdim. Biraz küçüklü büyüklü olabilir. Bu şekilde elinizle çekiştirerek e, düzeltebilirsiniz. Yine aynı şekilde e, tereyağlı sosunu sürüyorum. Burada sevgili arkadaşlarım, tereyağın az olması çok olması değil de aslında her tarafına değmesi önemli. Toplamda üç tane, yani bir tepsi için üç tane bezemiz var. Her katına mutlaka bu şekilde sosunu sürüyorum. Yani tereyağlı sosunu sürüyorum. Daha sonra iç harcını serpiyorum. Evet, bu şekilde üçüncü hamurumu da yerleştirmek istedim. Özellikle bu aşamalarda çok fazla kesmek veya e, hızlandırmak istemedim. Her aşamasını sizinle paylaşmak istedim. Evet, üçüncü hamurumu da aynı şekilde yerleştirdikten sonra yine üzerine tereyağlı sosunu serpiyorum. Her tarafına sürüyorum. Evet, sosumu da her tarafına sürdükten sonra yine son olarak iç harcımı da serpiyorum. Birinci tepsimi bu şekilde birebir sizinle paylaşmak istedim. Ee, ben birinci tepsimi, yani bu hamurum donarken ikinciyi de hazırladım. Evet, daha sonra şöyle kenarlarından birazcık çekiştiriyorum. Yani böyle birazcık köşeli bir hamur olmasını sağlıyorum sevgili arkadaşlarım. Hem böylece birazcık daha e, hamurumuz incelecek. Böylece daha lezzetli, daha e, içerisi kat kat olacak. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, aşağı yukarı böyle dört parmak genişliğinde hamurumu katlıyorum. Evet, hamurlarım bitene kadar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi katladım. Daha sonra ortadan ikiye bölüyorum e, ve tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Üzerine hava almaması için ve yüzeyinin kurumaması için mutlaka hava almayacak bir şekilde bir poşet ile kapatalım. Ve buzdolabımın buzluk bölümünü alıyorum sevgili arkadaşlarım. Ben aşağı yukarı on beş yirmi dakika kadar dinlendirdim. Yani mutlaka o içerisindeki tereyağı donmuş olsun.
Ve hamurum dinlenirken diğer hamurumu da aynı şekilde açtım. Arasına tereyağını ve iç harcını yerleştirdikten sonra yine aynı şekilde katladım. Evet, şöyle on beş yirmi dakika kadar dinlendirdikten sonra şöyle bir hamurun kıvamına baktım. Yeteri kadar donmuştu. Yani tabii ki böyle çok da fazla donmasın ama mutlaka o içerisindeki tereyağlar da donmuş olsun. Ve sevgili arkadaşlarım, ben bu şekilde elimle büyüttüm. Ee, ilk başta böyle hamur çok sert gelebilir elinize ama dokundukça kıvamını bulacak, kendini bırakacaktır. İsterseniz burada e, oklava veya merdane de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde elimle açmayı tercih ettim ama daha sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi bir hamur kartıyla hamurlarımı kesiyorum. İstediğiniz büyüklükte keteler hazırlayabilirsiniz veya farklı bir şekillerde de e, keteler hazırlayabilirsiniz. E, bu şekilde bence çok güzel oluyor. Şöyle kenarından kalan hamurları ise kesinlikle ziyan etmiyoruz, israf etmiyoruz. Bu e, küçük gelen ketelerin üzerine birleştireceğim. Birazdan da göstereceğim. Evet, bu şekilde. Ben toplamda iki tepsi kete hazırladım sevgili arkadaşlarım. Yani toplamda on sekiz adet ketelerim oldu. Böyle çok büyük veya çok küçük değil, orta büyüklükte keteler hazırladım. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın bu şekilde hamuru alıyorum. Yani sadece elinizle de açabilirsiniz. Bu şekilde oklavayla veya merdaneyle de açabilirsiniz. Aslında birçoğumuz bu şekilde e, hamurları bu şekilde elimizle açtıktan sonra içerisine e, iç harcını yerleştiriyoruz. Yani o şekilde de yapabilirsiniz ama bence böyle de çok güzel oldu. Şöyle elimle birazcık açıyorum. Daha sonra e, oklavayla biraz düzleştiriyorum. Dediğim gibi hiç oklava kullanmasanız da olur. Daha sonra hamurlarımı karşılıklı olacak şekilde katlıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, hepsine aynı şekli verdikten sonra birazcık şöyle elimle üzerine bastırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Evet, ketelerimi tepsinin içerisine yerleştirdikten sonra son olarak da şöyle elimle bir düzelttikten sonra üzerini kapatıyorum. Ben e, aşağı yukarı on beş yirmi dakika kadar mayalanmaya bıraktım. Evet, ikinci hamurum mayalanırken birinci hamurum da yeteri kadar böyle mayalandı. Ee, üzerine şöyle iki adet yumurta sarısı ayırmıştık. İçerisine sadece yarım çay kaşığı pekmez ilave ettim. Sevgili arkadaşlarım, şunu da hemen belirtmek istiyorum. Pekmez kesinlikle iki adet yumurta sarısının içerisinde kesinlikle yarım çay kaşığını geçmesin. Ve her tarafına böyle bolca sürüyorum.
Üzerini ben e, jilet ile böyle çizikler attım. Gerçekten çok güzel bir görüntü veriyor ama dilerseniz üzerini haşhaş ile, susam veya çörek otu ile de süsleyebilirsiniz. Veya e, jilet aparatınız varsa eğer bu işlem çok daha kolay olur. E, ya da bu şekilde benim gibi dikkatli bir şekilde e, ketelerinizi süsleyebilirsiniz. Daha sonra ketelerimi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında ben yirmi beş dakika pişirdim. Tabii ki pişme süresi fırından fırına değişebilir ama bu süre kesinlikle yirmi dakikanın altında olmasın. Evet, yirmi beş dakikanın sonunda görmüş olduğunuz gibi ketelerimiz hazır. Şöyle ilk sıcağı gittikten sonra bakar mısınız sevgili arkadaşlarım görüntüsünün güzelliğine? Gerçekten e, denenmeye değer bir tarif diyorum. Ayrıca bence çok pratik bir şekilde hazırladık. Ne dersiniz? Yani bence e, çok güzel oldu. Bu tarifimi kahvaltılarınızda, günlerinizde, beş çaylarınızda, çocuklarınızın beslenmesinde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve bakar mısınız şöyle iç kıvamını, iç dokusunu da sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Gerçekten böyle içerisi yumuşacık kat kat e, ketelerimiz oldu. Yüzeyi ise böyle biraz e, çıtır, katmeri anımsatan görüntüsüyle bence çok güzel oldu sevgili arkadaşlarım. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Videomu, tarifimi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.